Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalın adından da anlaşılacağı üzere Amerika ile ilgili video paylaşacağım sizlerle. Amerika'ya gelmenin yasal yollarını, çalışma vizelerini, diğer vize ve statüleri sizlerle paylaşacağım bu kanalda. Ayrıyeten kendimle ilgili vloglar da bu kanalda olmuş olacak. Videoları izlemek ve beni takip etmek için lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve de yorum yazmayı lütfen unutmayınız. Bugün videomuzun konusu kendim ve sürecim olacak. Bununla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Nasıl karar verdim? Sürece nasıl girdim? İşi nasıl buldum? Kısa bir özetle size anlatmış olacağım. Sonra diğer konularla ilgili videolar haftalık olarak sizlere ulaşmış olacak. Sizlerin takdirine bırakacağım izleme konusunda. Kendimden anlatmayla videoya kaldığımız yerden devam edeyim. Adım Gökhan, 46 yaşındayım. Evliyim, 3 çocuğum var. İstanbul'da yaşıyorum, Türkiye'de. Ta ki 2023 Nisan'ına kadar. O tarihte Amerika Birleşik Devletleri'nin Oklahoma eyaletine, Custer County bölgesine H2A tarım istihdam vizesi ile gelmiş bulunmaktayım. Aşağı yukarı 19 aydır buradayım. Türkiye'ye 2024'ün ocağın 15'i gibi bir aylığına geri döndüm. Tekrar geri geldim. Ve halen şu an aktif olarak aynı iş yerinde çalışmaktayım. Bununla ilgili, yani bu konularla ilgili videoyu burada uzatmak istemiyorum. Çünkü bunlar ayrı bir teferruat. Bunlarla ilgili bilgileri diğer videolarda size paylaşacağım. Bugün konumuz dediğim gibi hayat hikayemin azıcık tarafını ve de sürece nasıl başladığımı, nasıl ilerlediğini ve burayı nasıl bulduğumu ve burada yaşamın şu an nasıl gittiğiyle ilgili bir paylaşım olacak. İstiyorsanız hemen videonun diğer konularına hemen geçelim. Ayrıyeten Bu sürece nasıl başladım? Amerika rüyası deniyor aslında da öyle bir rüya yok. Amerikan kabusu diyebiliriz. İçine girdiğinizde öyle bir kabusla karşılaşacaksınız. Ben bu kabus rüya kavramında 2000'lerin başında, 20'li yaşlarımın başında istememe rağmen tabii ki maddesel sebepler ve bilgi eksikliğinden dolayı gerçekleştiremedim. Ta ki 2018 yılının Kasım ayına kadar kafama dank diye bir ses gelinceye kadar oldu bu. 2018'in Kasım aylarında baldızım bana telefondan bana Greencard kazandığınız mesajı gelmesinde başladı aslında. Tabii ki bu bir tür dolandırıcılık olayıydı. Ona olayı aksetmek için maalesef ki araştırma olayımız YouTube'tu. YouTube daha yeni popüler olmaya başlamıştı. Benim de yeni alışmaya başladığım dönemler YouTube'a bu arada. Ben o tarihe kadar pek YouTube'la bir alakam çok yoktu. Neyse, videolar izledim. Araştırınca böyle bir olayın olmadığını, gerçekten bir dolandırıcılık işaret olduğunu belirttim kendisine ve bu sürede de Amerika ile ilgili, Amerika'da yaşayan birkaç kişilerin vloglarını, yayınlarını izlemeye başladım, takip etmeye başladım. Amerika'ya nasıl gelebilirsiniz? Amerika'da neler yapabilirsiniz? Bazıları Greencard dedi gerçekten. Bazıları statüsünü açıklamıyordu. Yani nasıl geldiğini veya şu an nasıl orada yaşadığını belirtmiyordu. Kimisi Wat'tı. Daha Watt'ın belki de Türkiye'ye yayılmadığı dönemler. Yani biliniyor ama çok belli kısımlar biliyor. Çünkü biraz Wat paraya bakan bir mevzu. Siz 20'li yaşlarda 3000-4000 dolardan bahsediyoruz. O zaman dahi olsa, yani 2018 bile olsa iyi para yani. Sonuçta bir dolar ödüyorsunuz, Türk parası kazanıyorsunuz ve 20'li yaşlardan bahsediyoruz. Yani sizin o tarihlerde bu paraları kazanma ihtimaliniz çok düşük. Yaz aylarında. Çünkü Watt'ın şeyi üniversite öğrencisi olmanız gerek. Bu sebeple videolar araştıra araştıra ya ben bu Amerika'ya gitmek istiyorum ama nasıl gidebilirim? Bununla ilgili videolara bakmaya başladım. Çalışma vizesi, yani işçi yazdım direkt ve karşıma ilk defa bir Türklerin olduğu bir video geldi. Kanalın ismi Amerikanlaştıramadıklarımızdı. Amerika'ya nasıl gittiklerini, nasıl başlarından bir süreç geçtiğini, hangi vizeyle burada olduklarını açıklıyorlardı videolarında. H2 vizeyle gitmişti arkadaşlar. Kendileri İngilizceleri iyiydi. Birisini herhalde Uçuşla ilgili bir serüveni vardı. Diğeri bildiğiniz otel personeliydi. Bunlar bir otele gitmişlerdi. FB yapıyorlardı galiba. Yani night editor, işte front desk gibi işleri yapıyordu. Bunlar Florida'ya gitmişlerdi. Florida'dan sonra yukarı Vermont'a gitmişlerdi. Ondan sonra bıraktılar H2B'yi. Sonra bir arkadaş vardı. İsmini şu an hatırlayamıyorum, kusura bakmasın. O pool laborer diye geldi. Daha önce Watt'la aynı yere gelmiş. Sonra teklif yapmış firma sahibi. Bu şekilde de Amerika'ya gelmek ister misin çalışma vizesini? O da kabul etti. O da belli müddet sonra videoları kesti. O bildiğim kadarıyla statüsünü değiştirdi. Bildiğim kadarıyla evlendi galiba o. H2B ile ilgili uzun bir süre video olmadı. Videolar nasıl oldu? Amerika'ya Watt'la yerleşen, Watt'tan sonra Amerika'da belli bir sürede kalan arkadaşlar. Çoğunluğu F1 veya evlilik veya iltica, her ne kadar açıklamasalar da kusura bakmasınlar. Niye açıklamıyorsunuz? Yani sizin elinizden bu hükmü alacak bir kaidem var. Yani bir Türkiye'deki vatandaş sizden gelip Amerika'daki hükmünüzü alma ihtimali yok. Yani bunları saklamanıza da gerek yok gerçekten. Nasıl aldıklarınızı, yani çetrefilli yollar anlatmanıza gerek yok arkadaşlar. Amerika Greencard alacaksanız 3-4 yol var. Bunları ilerleyen videolarımızı anlatacağım sizlere zaten. Ben şu an kendi sürecimi anlatıyorum. Başından nasıl bir olaylar geçti anlatıyorum. Bu yüzden bu konulara ilerleyen videolarda gireceğiz. Neyse, hasbelkader o videoları izleyerek internette de araştırma yapmaya başladım. H2B vizesi nedir? Daha H2A vizesini duymadım arkadaşlar. Ben bu arada H2A ile geldiğimi tekrardan söyleyeyim size. H2B nedir? Nasıl gelinir? Ne tür işler yapılır? Onları araştırmaya başladım. Nereden işleri bulabiliriz? Nasıl bulabiliriz? Kimlere mail atarız? Derken gene sitenin ismini gene size videoda açıklayacağım ilerleyen videoda. Ya hatta bir sonraki videom H2A olacak. Amerika'nın sezonluk işçileri aldığı bir sitesi var. O siteden işlere mail atıyorsunuz veya Google aramadan herhangi bir arama motorundan kelimemiz belli. H2B veya H2A hangisini diyorsanız H2B yazarak çıkan firmalar veya çıkan sayfalar, official sayfalardan firmalara başvuru yapıyorsunuz.
Böyle gelişti ve böyle gelişmesiyle birlikte 2019'un Ağustos ayında Park City, Utah'ta Deer Valley Resort'tan bir mülakat teklifi aldım. Housekeeper işiydi. Maalesef İngilizcem hala da çok iyi değil ve o zaman daha kötüydü. Mülakatımız olumsuz geçti. Ayrıca de tecrübe de sordu çünkü tecrübem yoktu. Bu arada ben ilk başvurularımı yaptığım CV, <laughs> inanır mısınız? Kabul edilir bir CV değil. Kariyer.net'ten indirdiğim gerçek, yani Türkiye'de yaptığım işlerin gerçek CV'siydi. Bunlarla ilgili alakası yok. H2B daha çok dediğim gibi otel personeli, yani otel işleri sektörü, hizmet sektörü, işte restoran tarzı, golf alanları, işte eğlence parkları, karnavallar, landscape var ama landscape maalesef Türkiye'den olmuyor arkadaşlar. O grup maalesef bir komşu ülkesi var Amerika'nın. Meksika. Oradan tedarik ediliyor. Bizim vize türü dahil. Bu yüzden konu biraz alakası olacak ama biraz Meksika'ya yaranma vizesi diyebilirim bu olaya yani. Komşulara yaranma vizesi aslında. Ne yaptık? 2019'da böyle yaz sezonunu, kış sezonu pardon, kış sezonunu tamamladık. İş bulamadık. Dedik ki 2020'yi bekleyelim. Bu arada H2B'de iş arama sezonları yaz kış oluyor olduğu için sezonları bekliyorsunuz. Maalesef sezonlar arasında boşluklarda iş olmuyor. 3-4 ay, 4-5 ay iş olmuyor her dönem olarak. Yani toplam 6 ay iş arıyorsunuz, 6 ay iş bulamıyorsunuz. O sezonlar olmuyor genelde iş. Bu yayarak yani mesela şöyle söyleyeyim. İşte Mart, Nisan, Mayıs, işte biraz Haziran diyelim. O aylarda kış sezonu işleri olmuyor. Yaz sezonu işleri de işte Ekim'den sonra Kasım, Aralık, Ekim diyelim işte. Ocağın bir kısmı, tam Ocak'ta başında açıklanmıyor, ortalarında başlıyor işler. İlanlar. İş sezonun başlangıcı değil. 2020'ye geçtik. 2020'de maalesef iş arama olayımız olmadı. Olayın pardon. Biliyorsunuz 2020'nin başında tüm dünyaya Çin'den yayılan bir pandemi bulaştı. Tüm dünya kapandı. Sonuç itibariyle Amerika'da kapandı. Başkan Trump'tı, son senesiydi ve karar aldı.
Tüm çalışma vizeleri bu H1B, H2B, H2A, kısıtlı olan J1 askıya alındı arkadaşlar. Tüm konsolosluklar kapandığı için yeni vize verilmedi. Yani vize alamıyorsunuz. En önemlisi ise o sene Greencard hakkı. Yani Greencard mülakatı alanlar mülakata giremedi. Vize de alamadığı için biliyorsunuz mülakat vizesi alamadığınız zaman Green Card'ınız yanıyor. Haliyle yandı. Onlar o hakkı kaybetti. Davalar mavalar açıldı. Hala sürüyor ama yani 30 Eylül bildiğim kadarıyla 30 Eylül'ün sonuna kadar aldınız aldınız alamadınız. O hakkınız yanıyor. Yani kazandıysanız bile mülakat yapamazsanız Amerika Green Card'ını alamıyorsunuz. 2020 yılı kara yıl diyelim, yaşanmamış bir yıl diyelim. O yılı attık. 2021'e biraz buruk başladım. Yani yaz sezonu hiç aramadım. Yine kapalıydı çünkü sonuçta tam açılmamıştı. 2021'in kış sezonu işlerine başvuru yaparken Amerika'da faaliyet gösterip Türkiye'den alım yapan iki tane büyük acenta var. Yani küçük acenta sanmıyorum Türkiye'den pek yaptığını. Acenta da demeyelim de danışmanlık olarak bahsedelim. Ajansı diyelim. İki tane ajans var. Birinin ismi Petrina Group, diğeri de MTL. Bunlar Türkiye'den eleman tedarik ediyor. Ara sıra çok yoğun bir tempoda değil. Yani belki sezon başı 15 ile 20 adam arası. Belki de yani. Çünkü bir rakam yok. O yıl biliyorsunuz 2020'de kapalı olduğu için sezonlar 2021'in de başı gittiği için genellikle kış sezonu için birden yüklenildi. Sıfırlandı çünkü bir nebze. Yani çok içeride kalan da yok. In country pozisyonu da olmuyordu galiba. Çünkü alamadığınız için, kapalı yerler olduğu için büyük bir boşluk oldu ve o dönem bayağı sıkı sıkı sıkılar. Yani kimi tuttusalar aldılar diyebilirim belki de. Çünkü benim CV'me bile Petrina mülakat verdi. Olmadı tabii ki. Olmayınca da olmuyor. Mülakatı geçemedik büyük ihtimal ki çağırmadı. Dönüş yapmadı. Dönüş yaparım dedi. Sonuçta 2021 yazını da mailler ata ata bitti. Ben hala o şekilde CV atıyorum bu arada arkadaşlar. CV'm çok kötü. Ön yazı bile yazmıyorum. Sadece eder misiniz, görüşür müsünüz? Öyle bir kısa cümleler yazıyorum.
Neyse ben artık hevesim kırıldı arkadaşlar. Yani 2022'ye girerken artık Türkiye'deki işime artık iyice sarılayım dedim. Biraz artık olmuyor yani. Olmayacak şeylere katlanılmıyordu. Neyse 2022 yılına girdik. Yaz sezonu hiç başvurmadım gibi bir şey oldu yani. Başvursam çok tek tük. Yani kafama yatanlara baktım attım. Yine. Ama olmadı. 2022 yılında Greencard çekilişleri oluyordu. Mayıs ayında biliyorsunuz her Mayıs ayında sonuçlar açıklanıyor. O sırada Nisan sonu işte Mayıs başı Yeşil Kart foruma takılıyorum. Orada forumda H2B ile ilgili bir post vardı. Posta Orhan Özbek adlı arkadaşla tatlı bir münakaşaya girdik işte bilgi olarak. Benim bilmediğim, onun bildiği bir konu üstüne tartıştık. Tatlı bir tartışma yani, öyle sert tartışma değil. Neyse orada bir tanışma devrimiz oldu ama ben çok tanışmıyorum. Gene yani tanışma olarak yazışmadık bu arada. Ben o cevap yazıyorum, ben ona cevap yazıyorum. Bir müddet geçti bu olay herhalde. Beni nereden bulduysa, yani büyük ihtimal Facebook'tan buldu. İsmimi yazdı. Çünkü Yeşil Kart forumunda ismim, soy isimle kayıtlıydım. Facebook'tan büyük Messenger'dan mesaj yazdı. Abi müsaitsen konuşabilir miyiz dedi. H2B ile ilgili iş arıyormuşsun deyince evet dedim. Tamam dedim, müsaitim dedim. Görüşme sağladık. Görüşmemiz oldu. Dedi ki benim bir grubum var WhatsApp üstünde. Seni o gruba dahil edeyim. Oradan iş araması yap. Hatta senin de CV'ni de kontrol edeyim. Olur dedim tabii ben de. Neden olmasın? Kendisi bu arada Amerika'daydı. H2B ile 2020 yılında gelmişti. Neden olmasın dedik. Gruba katıldım. Grupta işte iş arayanlar, yardımcı olanlar, iş ilanları paylaşanlar, nasıl oluyor, iş Amerika'da olup nasıl oluyor diyenler, iş arayanlar işte. Genellikle iş arıyorduk. O dönem Temmuz ortası işte Ağustos başı gibi iş arıyorduk. İş aradık. Birkaç arkadaş iş görüşmesi, mülakatı yaptı. Kabul alanlar oldu. Sonuç bekleyenler oldu. Ağustos ayı öyle bitti. Hatta H2A yani şu an bulunduğum vizeyle bir arkadaş grupta vardı. Bir arkadaş da mülakat ve vize aldı. Bu Eylül ayı gibiydi. Eylül ayının ortaları gibi Orhancığım grubu kapattı. Grupta bir ufak tartışmalar oldu. Dedi ki grubu lağvediyorum. Grup artık kendini tamamlamıştır dedi. Neyse herkes yoluna dedik biz de.
Biz de grupta 2-3 kafadar vardı. O 2-3 kafadarla kendi aramızda bir grup oluştuk. Orada mesajlaştık, hedeflerimizi yazdık. Nasıl iş bulabiliriz, birbirimize yardımcı olacağız dedik. Ocak ayını bekleyelim dedik. Ocak ayında saldırdık. Bir mülakat aldık. Ben 2 tane aldım. Bir arkadaşım 2 tane mülakat aldı. Benim mülakatlarımda birisi tecrübesi olmadığım için olmaz dedi. Öbüründe de petition alamadık dedi. Out country petition'ı alamayabilir firmalar arkadaşlar. İş mülakatı, iş görüşmesi siz de yapabilir. Pardon. <clears throat> Ancak mülakat olmayabilir. Yani pardon, petition alamayabilirsiniz. Olumlu dahi olsa. Yani bunlar Mart başı gibi açıklanıyor. O da öyle döndü zaten. Bayağı bir mailime cevap vermeyince ben sordum. Dedi ki alamadık. Kusura bakmayın dedi. Anca dönebiliyoruz. In country devam edeceğiz yolumuza dediler. In country ülke içinden. Tamam dedik. Biz de ne yapalım? Bu sırada arkadaşımızın biri H2A ile iş kovalayalım dedi. Dedim H2A ben de yazıyorum ama dönmüyorlar dedim. Yani bırak cevap yazmayı, dönüş yok. Abi bakalım dedi. Tamam dedim. O yol buldu, bir yol gösterdi. O yoldan işi buldu. Hatta beni teklif etti. Adam kabul etmedi. Bir kişi lazım bana dedi. Tamam dedi. O gitti, gidecekti. Ayın 20 Mart'ta uçacaktı bu arkadaş. Ben de Mart ayında yoğunlaştım. O bulduysa biz de buluruz herhalde dedim. Hiç bu kadar uğraşmadığım kadar uğraştık o yoldan. Ve 15 veya 16 Mart, tam tarihler hatırlamıyorum. Çünkü çok hızlıydı o süreç. Benim bir aylık sürecim çok hızlıydı. Vize alana kadarki sürecim bir ay gibi bir şey sürdü. Ve çok hızlı ilerledi. Ne olduğunu anlamadım. Yani hayatımda bu kadar hızlı gelişen bir gelişmeyi hatırlamıyorum. Hangi gün petition aldım, hangi gün vize mülakat tarihini aldım. Bir tek vize tarihi mi hatırlıyorum, o kadar. <laughs> Bir de uçtum tarihi. Neyse, Mart'ta bir firma, yani bir işveren bana mesajında dedi ki seninle görüşebiliriz dedi. Tamam dedi. Eleman eksiğim var dedi bir kişi. Senle görüşelim, konuşalım dedi. Konuşmaya başladık. Çiftliğinden fotoğraflar atmaya başladı. Çalışanlarla ilgili videolar atmaya başladı. Bu işleri yapabilir misin diye konuşmaya başladık. Ben Türkiye'den bilgiler veriyordum ona. <clears throat> Ailemle ilgili, onun ailesiyle ilgili konuşuyorduk. Yani normal bir sohbet ediyorduk aslında. Tam bir işe alınma yok. Ama var. Neyse, arkadaşı uçuracağımız gün havalimanından, İstanbul Havalimanı'ndan biz arkadaşı uğurladık. Akşam eve dönerken otobüsteydim. Bir mesaj geldi. Dedi ki patronum, şu anki patronum, Seni telefonda görüşebilir miyiz bugün? Şu an müsait değilim. Eve gidince ben sizi arayayım, görüşelim dedim. O da okey dedi. Eve geldim. Bir heyecan var tabii çünkü. Yani oldu oluyor herhalde dedim bu sefer. Telefon görüşmemizi yaptık. Dedi ki tamam dedi. Ben süreci başlatıyorum yarından itibaren dedi. Kendini hazırla. En yakın zamanda seni burada görmek istiyorum dedi. Okey. Kısaca cevabım bu. Çok İngilizcem bilmeme rağmen yani verilebilecek en güzel kelime bence okey. Ona bir mail adresi gönderdim. Mail adresime onun çalıştığı bir aracı kurum var. Yani sizinle ilgileniyor, işverenlerle ilgilenen bir kurumlar oluyor. Benimkinde Avrupa'da bir kurum vardı. Benden evraklar istedi. İşte benim Ds-160 formuma yardımcı oldu. İşte testlere tabi tutulduk. Vize görüşmesinde olacaklardan bahsetti biraz. Sonra en son sizin biletinize de o ilgileniyor. Tamam dedim. Hallettik. DS formunu doldurduk. Yani petition geldi. Petition gelmesini bekledim artık. Yani işler başladıktan sonra bir hafta sonra da petition geldi benim. 25 suları yani Mart 25 suları petition gelir gelmez vizeyi aldım. Arkadaşlar belki de en yakın tarihli vize oydu. Gerçekten oydu. Yani 13 Nisan'dı yani. Ben 13 Nisan'ı <laughs> geri almak yani Nisan'ın başına almaya çabalıyorum. Ama olmuyor tabii ki. Gelmiyor, çıkmıyor. Çünkü o kadar yakına aldım ki vize tarihini. Ya beni tatmin etmiyor yani. Gitmek istiyorum artık. Hemen gideyim. Olmadı. 13 Nisan'da kaldık ve 13 Nisan'da İstinye'deki başkonsoloslukta görüşmemizi sağladık. Şirketime bu tarihte vizem olduğunu almam takdirinde işi bırakıp Amerika uçacağımı bildirdim. Onlar olmaz demediler tabii ki. Gitme dediler sadece. Ne işin var bu yaştan sonra Amerika macerasında? O sırada bir arkadaş vardı iş yerinde. O da ne diyorduk? İllegal şekilde Amerika'ya girmeye çalışıyordu. Tasvip etmeyeceğim bir unsur arkadaşlar. Bu arada videolarda bahsedeceğim bu konuyu. Yani o size kalmış bir şey. Ama benim tavsiye ettiğim bir konu değil. Yani mecbursanız buna da karışmam. Ama imkanınız varsa yasal yollarla gelin abi. En temiz, en kolay yolu yasal yol. Zor diyorsunuz, doğrudur. Ama en temizi. Başınız ağrımayacak en fazla.
Neyse, hallettik. 13 Nisan'daki vize mülakatıma girdim. Vizemi aldım. Pasaportum 2-3 gün sonra yani hafta sonu girdiği için Cuma, Perşembe mülakata girdim. Salı, evet, Salı pasaportumu PTT'ye geldi. PTT'ye gidip, Levent'teki PTT'ye gidip pasaportumu aldım. Ama işverenime bir hafta sonra yakın söyledim. Çünkü önümüz bayramdı. Ramazan bayramıydı. Ailemden uzun bir süre ayrı kalacağım için bayramı birlikte geçirip öyle uçmayı planladım. Ben de bayramın ya ikinci ya üçüncü günü pasaportuma vize aldım. Biletimi keselim dedim. Biletimi de kestik. 26 Nisan'a kestik. Benim doğum tarihimde uçuşa hazırlanan dediler. Biz hazırlandık ve 26 Nisan 2023 yılında hayatımda ilk defa uçağa ve yurt dışına hareket ederek 27 Nisan gecesi Oklahoma'ya inmiş oldum. Ve o tarihten sonra benim Amerika'daki serüvenim başlamış oldu. Yaklaşık 18 ay, 19 ay bitmiş durumda. Bir daha uzun ne kadar sürecek bilmiyorum. Gittiği yere kadar düşüncem var. Daha ileriki konularla bilgilerim olacak. Yani nasıl kalmak istiyorum, nasıl kalabiliriz diye soruyorsunuz. Bunlarla ilgili videoda çekeceğim. Ama şu anki serüvenim H2A ile oldu. Ve şu an H2A vizesiyle Amerika'da çalışıp kalabiliyorum. Olay bundan ibaret. Kısaca bir anlatayım dedim sizlere. Asıl konumuz tabii ki bunlarla ilgili bilgiler olacak. Nasıl gelebiliriz? Nasıl orada kalabiliriz? Nasıl o işi bulabiliriz? Nasıl başka bir yöntemle gelebiliriz? Veya nasıl tamamen Amerika'da kalabiliriz ilgili videolar bundan sonra gelmiş olacak. Ama ilk videomuz, bundan sonraki ilk videomuz H2A vizesi ve iş bulma olayı olacak. Bununla ilgili teferruatlı bir video çekeceğiz. Hatta orada bir sürpriz olacak. Ufak bir sürpriz olacak sizlere. Bununla ilgili videoyu bekleyin lütfen. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Açıklamada belirteceğim. Facebook'tan Messenger, Facebook Messenger ve de Mail adresime de sorularınızı sorabilirsiniz. Yorumlara da yazabilirsiniz. Oradan da sorulara cevap vermeye çalışacağım. Yani hasbelkader bildiğim konularda, bildiğim müddetçe, bildiğim yettikçe size cevap vermek istiyorum. Sizlere katkı verdiysem ne mutlu bana. Hedefim bu. Kimseden bir çıkar beklemiyorum. Bir çıkar da istemiyorum zaten. Hedefim buraya bir kişinin dahi gelmesine sebep olmak. Ülkemi kötülemek de istemiyorum bu arada. Yani bu bir hedeftir. Bu Amerika olmasına gerek yok. Belki de gitmek istersiniz başka bir ülkeye. Ne bileyim, Uzak Doğu'ya, Tayland'a gidersiniz, Japonya'ya gidersiniz. Belki kuzey ülkelerine, Avrupa'ya gitmeye çalışırsınız. Güney Amerika'ya gidebilirsiniz. Yani orada karışılacak bir durum yok. O size kalmış bir şey. Yalnız ben size şu an için Amerika'ya nasıl gelebilirsiniz ve yasal yöntemlerle ve çalışma izninizle birlikte nasıl gelebilirsiniz anlatmak istiyorum. Bununla ilgili videolar gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayınız. Şimdiden hoşça kalın. Tekrar buluşmak üzere.